Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Selamlar, saygılar hepinize. Big Bass Hold and Spinner'dayız. Ali Kaptan'la beraber 11.859 TL'likte bir bakiyemiz var. Umarım buradan iyi bir kazanç elde edebilirim. Sizlere de keyifli bir oyun izletebilirim. Kanalımı takip edip beğenmeyi unutmayalım. Yorumlarınızı da bekliyorum. Etkinliklerimiz de kanalımın topluluk kısmında mevcut. Yoruma bırakacağım linkten ulaşıp takip edip göz atabilirsiniz. Bilginiz olsun. Kasibom'da da ufak bir etkinliğimiz var. Oyun içinde bahsedeceğim. Şöyle açılışımızı da 75'lik betle yapalım. Turbomuzu da açtık. Herkese şimdiden iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Bana da bol şanslar. Oynamış olduğum siteleri soran arkadaşlarımız için aynı şekilde yine kanalımın topluluk kısmında mevcut. Yoruma bırakacağım linkten ulaşıp takip edebilirsiniz. Haberiniz olsun. Haydi bakalım kaptan. Gelir mi artık scatterlarımız? Gelir mi artık spinnerlarımız? Şu ana kadar henüz bir hareket yok. Ne scatterlarımızda ne spinnerlarımızda. Çantalardan çok güzel bir ara ödeme geldi. Elması kaçırdık 15.000 TL'lik. Haydi kaptan. Kasibom'da da arkadaşlar yeni üye olacak 10 kişiye çevrimsiz 100 TL bonus mevcut. Bu arada spinnerlarımız geldi. Çok güzel. 100 TL bonus mevcut çevrimsiz. Etkinliğimizin linki ve detayları kanalımın topluluk kısmında yoruma bırakacağım linkten ulaşıp takip edebilirsiniz. 3225 TL'lik spinnerla oyundayız. Haydi bakalım kaptan, şöyle full ekran bir spinnerlarımız gelir mi? 225 TL daha geldi. 3450 TL daha almış olduk. Güzel gidiyoruz. Çok güzel gidiyoruz. Şöyle full ekran bir spinnerlarımız gelir mi kaptan? Haydi bakalım. Haydi boş geçmeyelim artık kaptan. Son şansımız. Maalesef olmadı. 6675 TL ödeme aldık buradan. Kasamızı artıya geçirmeyi başardık. Farmlamaya devam edeceğiz. Şansımızı denemeye devam edeceğiz. Umarım çok daha iyisini yapmayı başarırız. Evet, scatterlarımız gelmedi maalesef. Şöyle betimizi de arttıralım. 100 TL'lik yüzlük betle işte bu. İlk farmda, ikinci farmda oyundayız. Şahane oldu bu. Haydi bakalım. Haydi bakalım kaptan. Gelir mi resimlerimiz? İlk resmimiz geldi. 500 TL aldık buradan. Güzel. Neler kaçtı neler.
Şöyle bir müdahale ettik. İkinci resmimiz bazukasıyla geldi. Şahane. Haydi bakalım kaptan. Şöyle güzel dolu dolu bir ekran gelir mi? 4 tane balığımız var. 3400 TL aldık buradan. Güzel. Fena değil. Sineklerden de ara ödememiz var. Toplam 4400 TL ödeme aldık. Çok çok güzel. Üçüncü resmimiz geldi. Buradan da 3000 TL aldık. Muhteşem gidiyoruz. Muhteşem gidiyoruz. Haydi arayı açmayalım. Boş geçmeyelim kaptan. Kanca geldi. Çarpı 2'ye merhaba dedik. Yanında bir şeyler getirir mi? 1500 TL daha getirdi. 2700 TL aldık buradan. Çok çok güzel. Çok çok şahane. Çarpı 2'deyiz. Çarpı 2'deyiz. Mükemmel gidiyoruz. Haydi bakalım. Burayı boş geçtik maalesef. Haydi bakalım kaptan. Açmayalım arayı. Boş geçmeyelim. Şöyle bir müdahale ettik ama olmadı. Haydi kaptan. Haydi boş geçmeyelim artık. İlk resmimiz bir kez daha bazukayla geldi. Kaptanımız bir kez daha bazukayla geldi. 5 tane balığımız var. Buradan da 5400 TL aldık. Çok güzel. Çok çok güzel. Haydi bakalım kaptan. Neler kaçtı neler. 20.000 10.000 TL'lik balıklar yan yana kaçtı maalesef. Şöyle bir müdahale ettik, olmadı. Son spin maalesef. Bir resim daha gelmedi. 16.200 TL ödeme aldık buradan. Çok güzel. Harika bir şekilde kasamızı katlamaya devam ediyoruz. Şöyle farmımız bitene kadar şansımızı denemeye devam edelim bakalım. Umarım tekrar oyuna girmeyi başarırız buradan. Haydi bakalım kaptan. Spinnerlarımız geldi. Bir kez daha spinnerlarımız geldi. Bu sefer 700 TL ile spinner'dayız. Haydi bakalım. Haydi boş geçmeyelim kaptan. Çok güzel. 1200 TL daha aldık. Şöyle full ekran. Spinnerlarımız gelir mi artık? 1000 TL daha aldık. Güzel gidiyoruz. 1000 TL daha aldık yine. Çok çok güzel. 1000 TL 1000 TL gidiyoruz. Haydi bakalım.
Haydi kaptan. Son şansımız. Bu sefer olmadı maalesef. 3900 TL ödeme aldık totalde. Çok çok güzel. Çok çok iyi oldu bu. Farmlamaya devam ediyoruz. Bakalım tekrar scatterlarımızı yahut spinnerlarımızı yakalamayı başarabilecek miyiz? Çantalardan ara ödeme aldık yine, güzel. Bir kez daha spinnerlarımız geldi. 3400 TL ile spinner'dayız. Şahane. Şahane. Harika. 5500 TL'de aldık buradan. Çok çok güzel. Haydi boş geçmeyelim kaptan. Şöyle full ekran bir spinnerlarımız gelir mi? 3500 TL'de aldık. Fevkalade gerçekten. Haydi bakalım kaptan. Haydi boş geçmeyelim kaptan. Gelsin spinnerlarımız. Son tur. Son şans. Olmadı maalesef. 12.400 TL ödeme aldık buradan da. Muhteşem gidiyoruz gerçekten. Kasamızı katlamaya devam ediyoruz. Haydi bakalım kaptan. Evet, tekrar oyuna girmeyi başaramadık. Spinnerlarımızı da yakalayamadık. Ama mükemmel bir kazançla buradan ayrılıyoruz arkadaşlar. 11.000 TL ile oyunumuza başlamıştık. 45.000 TL'ye kadar kasamızı çıkardık. Yerinde ve zamanında bırakmayı bilmek lazım her zaman dediğimiz gibi. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Etkinliklerimiz de kanalımın topluluk kısmında mevcut. Yoruma bırakacağım linkten ulaşıp takip edebilirsiniz. Bilginiz olsun. Etkinliklerimizin linki ve detayları kanalımın topluluk kısmında. Ayrıca Kasibom'da da arkadaşlar yeni üye olacak 10 kişiye çevrimsiz 100 TL bonus mevcut. Etkinliğimizin linki ve detayları kanalımın topluluk kısmında yoruma bırakacağım linkten ulaşıp takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.